Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, HELICOL 30 mg 28 mikropellet kapsül hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. HELICOL 30 mg nedir ve ne için kullanılır? HELICOL, etkin maddesi lansoprazol olan bir proton pompa inhibitörüdür. Mide asidini azaltarak mide ve bağırsak hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Başlıca kullanım alanları: mide ve 12 parmak bağırsağı ülseri tedavisi, reflü hastalığı, gastroözofagel reflü ve mide yanması, Helicobacter pylori enfeksiyonuna bağlı hastalıklar, mide asidinin aşırı üretildiği Zollinger-Ellison sendromu. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. HELICOL 30 mg nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle günde bir kez, aç karnına alınır. Kapsüller çiğnenmemeli, ezilmemeli ve bir bardak su ile yutulmalıdır. Tedavi süresi doktorun önerisine göre belirlenmelidir. Kimler HELICOL 30 mg kullanmamalıdır? İlacın bileşenlerine karşı alerjisi olanlar, ciddi karaciğer hastalığı olanlar, hamilelik ve emzirme döneminde doktor önerisi olmadan kullanılmamalıdır. Çocuklarda kullanım için doktor önerisi gereklidir. Olası yan etkiler. HELICOL kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş ağrısı, karın ağrısı, bulantı, ishal veya kabızlık. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, döküntü, şişlik. Şiddetli mide ağrısı. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. HELICOL 30 mg'nin diğer ilaçlarla etkileşimi. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Antibiyotikler ve bazı mantar ilaçları ile etkileşime girebilir. Doktorunuza mevcut ilaçlarınızı bildirerek uygun tedavi planı oluşturmasını sağlayın.
HELICOL 30 mg'nin saklanması ve son kullanma tarihi. Serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından korunmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. HELICOL 30 mg yalnızca doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş ağrısı, karın ağrısı veya mide rahatsızlığı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.